Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda ChatGPT'nin markanızı neden önermediğine dair çeşitli bilgiler vereceğiz sizlere. Eğer kullanıcılarınız Perplexity, Gemini, ChatGPT gibi yapay zeka arama motorlarında sizin markanızla, ürünlerinizle alakalı bir şey aratıyor ve ChatGPT ve benzeri yapay zeka tool'ları sizi öne çıkarmıyorsa, kaynakçı olarak göstermiyorsa bunun bazı sebepleri var. Hep birlikte bu sebepleri konuşalım, içeriklerinizi iyileştirelim ve ChatGPT gibi tool'larda sizi ön plana çıkaralım. ChatGPT'nin size önermemesinin ilk sebeplerinden bir tanesi tabii ki de yapay zeka tabanlı arama motorları sizin web sitenizdeki bilgileri, çeşitli kaynakları, içerikleri çekerek bu bilgileri kullanıcılara sunuyorlar. Eğer sizin web sitenizdeki sayfalarda doğrudan kullanıcıların arattığı soruya net bir şekilde cevap yoksa, özellikle F A Q yapıları bunlara birer örnektir. Örnek veriyorum,
Örnek vermek zorunda mıyız böyle bir şey?
İngiltere vize istiyor mu şeklinde bir arama sorgusunda eğer sizin sayfanızdaki blog içeriğinde bir F A Q yapısında bunun cevabı doğrudan evet istiyor, şu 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 adımlarla ilerlemesi şeklindeyse ChatGPT ve benzeri tool'lar bu cevapları doğrudan çekerler. O nedenle web sitenizdeki içeriklerde özellikle soru başlıklı metinlerin altındaki paragrafların kullanıcıya doğrudan net bir şekilde bilgi verdiğinden emin olmalısınız. ChatGPT ve benzeri yapay zeka tabanlı arama motorları özellikle bullet point ve tablo yapısını çok severler. Bu şekilde şema yapılarının web sitenizde kullanıldığından emin olun. Yani eğer yapay zeka motorları doğrudan sizin içeriğinizi çekecekse, doğrudan sizi kaynakçı olarak gösterecekse bu alanlarda direkt olarak böyle kullanıcıya madde madde es verdirerek bilgileri aktarmanız gerekiyor. Yani her zaman tablo yapısı kullanın, sayısal verileri her zaman tabloların içerisinde gösterin. Maddeli anlatımların alanlarını birazcık çoğaltın. Bundan çok zarar gelmez. Belki içeriğin uzunluğunu birazcık artıracaktır görünüm olarak ama sonuçta kullanıcıya es verdiren bir yapıya sahip olacak. Aynı zamanda da yapay zeka arama motorlarında doğrudan ilgili alanı çekecek. Bir diğer önemli konu da yapay zeka arama motorlarının sizleri otorite görmesini sağlamalısınız. Eğer sizi otorite görmüyorsa muhtemelen önermeyecektir. Yani burada sizin sayfanızdaki içeriklerin mutlaka belirli resmi kaynaklarla, kaynakçalarla desteklenmiş olması çok kritik. Eğer bir özellikle sağlık alanında bir markaysanız, bir hastane olabilir, bir klinik olabilir, bir sağlık turizmi alanında bir işletme olabilir. Bununla alakalı mutlaka doktorlarınızın elinden çıkmış, yani yazarların doğrudan doktorlar olduğu, uzmanlığınızı her anlamda belli edebileceğiniz içerikler oluşturmalısınız. Yani siz aslında kendi sektörünüzde bir kurum, bir otorite olarak kendinizi yansıtırsanız yapay zeka arama motorları bu tarz kullanımları ve aslında otoriteyi severler ve buna yönelik kullanıcıların sorduğu sorulara sizi ön plana çıkaracaklardır. Kendinizden emin olun. Mutlaka özellikle blog tarafında bilgi bankası ve benzeri alanlarda kendinizi geniş tutun. Her konu hakkında bilgi vermeye gayret edin ama bu bilgileri verirken de destekli kaynaklardan yararlandığınızı belirtin ki yapay zeka arama motorları sizi ön plana çıkarsın. Bunu yapmazsanız biraz işiniz zor.
Bugünkü videomuzda ChatGPT ve benzeri yapay zeka tabanlı arama motorlarının markanızı neden önermediğine dair çeşitli bilgilendirmeler sağladık. Eğer web site içeriklerinizde bunlara dikkat ederseniz, özellikle bu üç kritik maddeyi uygularsanız tabii ki de bunların da devamı olacak. Uygulamanız gereken daha birçok madde var. Ama bu üç kritik maddeyi uyguladığınızda yapay zeka arama motorlarında aslında biraz daha görünür olacaksınız. Kullanıcıların arama sorgularında daha ön plana çıkacaksınız ve aynı zamanda bu arama motorlarının önerdiği belki ilk on kaynak içerisinde aynı anda iki üç kaynaktan biri bile olabilirsiniz ya da hepsi de olabilirsiniz. O nedenle bu kritik bilgilere lütfen dikkat edin. Bunları web sitenizde uygulayın ve ChatGPT ve benzeri yapay zeka tool'larında ön plana çıkın. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.